Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Survivor Games oynuyoruz. Yanımda Emir var. Değil mi Emir?
Doğru.
Yanımda sen varsın değil mi?
Kanka yanında Master of Creep Creep var.
Kanka A binasının sağına doğru gideceğiz.
A kapısında. A kapına sokayım.
Elmas! Elmas gitti, ananı satayım senin.
Ya kanka boş ver ya.
Oha! Bunlar bildiğin dokuzlu tim lan.
Elmasına sokayım. Elmasına sokayım.
Neredesin kanka?
Yukarıdayım. Chest alayım.
Sen A binasında mısın?
Beraber girdiğimiz yerdeyim. Kanka ne dokuz kişilik dedin ya. Sen misin? Ana bak.
Kanka yardıma gelebilecek misin?
Geleceğim.
Şu anda ölümle karşı karşıyayım da.
Aşağıya mı indin?
Neredesin sen?
Yukarıdayım.
Neyin yukarısında? Oğlum ben, benim hangi binaya girdiğimi biliyor musun?
Evet. Aynı anda girdik. La oğlum yukarıdayım işte, ben kıracak.
Ha sen misin lan o?
Bak üstünde üstünde zıp
Kanka gel ya gel. Kılıcın var mı?
var.
Neyden?
Taştan.
Bana?
Taş kılıç yok. Ta taş balta. Aha taş kılıç. Ta
Aa bende taş kılıç var. Gerek yok. Gel kanka ortaya gidelim be.
Kanka bir dakika, o, gelemiyorum çünkü aşağı inmeye. Nerede iniyor? Ha gördüm, buldum buldum. Bir dakika.
Kanka sen neredesin?
Birisi öldü. Aşağı indim.
Nedense ben seni göremiyorum.
Ha ha bak sağına bak.
Gördüm kanka, gel gel. Aa gel gel, şurada adam var. Rahat bir şekilde alırız.
Tamam ben taş kılıç. Ha, nerede abi?
Arkamdaysan gel.
Arkandayım arkandayım. İstersen F beşte bak.
Bak şuraya girdi.
Kapı açık belli.
Bu adam buraya nasıl girdi?
Aşağıya mı gitti lan o?
Aa burada.
Hı, oğlum burada lan adam burada donmuş lan.
Abi adam oraya nasıl girdi?
Bilmiyorum, ben şu anda araştırıyorum.
Ha burada.
Hack olabilir.
Değil lan, değil değil değil. Çok rahat bir şekilde alırım bunu satayım. Gel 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 gel. Abim ya, özür dilerim.
Kanka demir gördüm. Demiri verir misin?
Ne demiri?
Demir verir misin?
Demir yok ya abi, yeminle yok.
Oltay gördüm. Yok mu lan? Ha.
Sadece benim demirim vardı.
Benim de demirim var. Bak demirim var. Demir.
Yerde kask var oğlum, alsana.
Ne?
Yerde kask var, alsana.
Nerede lan alayım?
Oo, adam burayı hiç açmamış.
Anam. Ayak.
Oltam var lan, vereyim mi?
Benim de var.
Tamam o zaman gel.
Ya öf oğlum bir dakika ya. Ya bunu.
Bu adam bayağı iyi şeyler.
<coughs> Sen de gör.
Çok yaşa.
Kanka ben burada chest buldum.
Kimindir sahibi yoksa benimdir.
Ben setu yaptım.
Oğlum bu, ben bu chest'i nasıl açacağım? Neyse neredesin?
Ay. Ben kitaplıkların arasında geziyorum.
Ha. Gel.
Nereye? Oğlum burada da ne çok kitaplıklar var lan. Aha şu chest.
Al kanka.
Gel babana. Yayın var mı?
Var, attım.
Hani nerede?
Gel.
Hani...
Buralara atmıştım. Ha gel.
Hı.
Al. Gel ya.
Bir dakika şey düzenle. Heh. Envanter düzenlemesi yaptım ya. Koşamıyorum.
Ortaya gitsek mi?
Gitmeyek ya şimdi ölürsek video çıkmaz.
Zaten video çıkmayacak abi, şu sete bak.
Ya abi boşver en azından deathmatch'e falan kalırız.
Buraya nasıl çıkılıyor ya?
Nereye? Aa buradan.
Oo.
Ben aşağıya bir gideyim. Şurada chestler var.
Kaç tane?
İki tane.
Bir tanesini ben açayım.
İçinden bok çıktı. Birisinden balta. Birisinden çiğnek ve altın. Kanka adam e, adımı gördüm. Bana mı öyle geldi? Dur bir Optifine'le bakayım. Bana öyle gelmiş. Lan ne oluyor?
Kanka gel.
Kanka dur la. İç içe girdik, ben hiçbir şey göremedim. Acım. Açım. Açıktayım.
Aç mısın lan gerçekten?
Ha?
Aç mısın?
Yemek yedim. Haşlanmış patates. Oğlum bari onu ben açayım.
Hiçbir şey çıkmadı zaten, merak etme. Gel.
Kankam. Mektebine ağlara takıldım. Yardım edin, geçiriyorlar. Demek ki beni bana birisi geçirirse bunun derdi chest olacak. Kankam nereye gittin?
Kanka şelalenin oraya gel.
Geldim geldim, neredesin?
Arkandayım.
Dur, şelalenin içinde su var. Ay chest var. Ama hiçbir şey çıkmadı. Şuraya gidip bakayım. Burada bir tane chest var. O taş kılıcı yine. Oğlum hep de aynı şeyler çıkıyor ya. Lan.
Eyvallah. Oltam bitti lan.
Ne? Kanka beni buslar mısın? Allah'ını seven beni buslasın. Bak Allah'ın adını verdim.
Gel.
Oğlum burada bir gizli bölüm vardı la.
Ablam şu anda bir tane cam kırmacalı bir tane oyun oynuyor da.
Ablan.
Evet.
Oğlum o şeyde değil miydi la?
Erzincan'dan geldi dün.
Dün.
Ay bugün geldi lan, ne dünü geldi?
Saat kaçta?
Bugün saat bir gibi falan geldi.
Erzincan'la İzmir hava yolları mı, karayolları mı, deniz yolları mı?
Hava. Şaka deniz. Ay kara. Normalde ama havayla geliyor.
Şurada bir tane chest vardı la. Onun yeri neredeydi? Şu köprünün oralardaydı. Kanka yalnız ben sudayım ha, köprünün oradaki. Okum var mı?
Ha, o bir sürü var.
Buradaki chest alayım bari. O stick.
Aa adam var.
Nerede?
Bir tane evdeyim ben, çitli evdeyim.
Geldim. Neredesin? Dışarıya mı çıktın?
Aynen dışarıdayım ben, gel gel.
Çitin içinde misin, dışında mısın?
Ya o evden dışarı çık.
Tamam çıktım ben.
Sonra karşındaki eve git. Ben oradayım işte.
Tamam, dur bakayım seni göreyim. Gördüm seni, chest aldın.
Üç tane demirim var.
Benim bir tane var.
Double tier açtım. Güzel şeyler çıkmadı.
İki. İkimize de bir tane demir kılıç mı yapsak lan?
Al. Gel demir kılıç bak.
Nerede?
Ortada.
Kanka ortaya gitmeye ben pek emin değilim. İçimden bir ses gitme bence ölürsünüz diyor.
İçindeki sesi yerim ben.
Gitmem sana muhtacım. Ablan hangi oyunu oynuyordu?
Cam kırmızılı bir tane oyun.
Cam kurmacalı. Nerede?
Tablette.
Cam kurmacalı. Şu anda odanda yanında mı?
Yanımda değil yani. Ya, e, yan odada da sesi geliyor.
Yalnız sen nerede?
Kız kız sesini kıs azıcık.
Neredesin sen?
Gel.
Ben ortaya yardırıyorum arkadaş.
Ölürsek ölelim diyorsun yani.
Ne yapalım? Oğlum dur, dört kişi kalmışız. Bence gitmeyek.
Bence gidek.
Garanti abi, dur la şuradan bir Optifine'le bakalım.
Adam yok ortada.
Tamam hadi gidelim.
O, o gitme gitme gitme. Ya da git. Adamlar kapışırken bir tane demir set der, demir kılıç yaparız. Iron'la at, iron'la at. İki tane iron'la at.
Niye?
İki tane hemen kılıç yapayım. Aa, adam geliyor.
Amına koyayım.
Şey yapacağız. Ke- şey yapacağız. Gel gel şu adama dalak. Gel gel hemen de- demir kılıç yap.
Ben yaptım. Orada biri öldü.
Aynen koş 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 koş.
Ne koşması? Dalıyoruz mu?
Aa kestim.
Helal. İkimiz kaldık.
Oh be. Kanka helal bize. Benim sayemde ama abi. Bana şey atsana, demir gözlük.
Kanka gel yapalım bir.
Kanka süperiz ya.
Bekle.
Gel kanka, iki tane diamond'ım var.
Kanka ben Kanka bana versene.
Sana yapacağım zaten oğlum. Kılıç yapıyorum sana, bekle.
Kanka sana göğüslük yapıyorum.
Ben de sana kılıç.
Ayakkabım demir ayakkabın fazladan.
Kanka elman var mı?
Elma var.
Al kanka, demir ayakkabım var. Al, attım. Hadi kanka elma.
Bir dakika göğüslük yapayım.
Al kanka diamond kılıcı.
Bir dakika ben de göğüslüğü yaptım.
Kanka okun var mı okun?
Yok. Ay var.
Tamam.
Kanka daha başlamayalım. Ben sana göğüslüğü yap.
Araya dalmayacağız. Göğüslük yapsam bana.
Ben yaptım da ortada herhalde. Ortada düştü mü ne? Aha burada.
Ha versene kanka.
Abi neredesin ha?
Bir de kanka şey elma var mı?
Ne elması?
Normal elma.
Var.
Versene bir tane.
Bir dakika. Şuraları bir düzenleyeyim.
Elma koy oraya. Heh sağ ol.
Bir dakika. Ben bir şunları düzenleyeyim. Ondan sonra başlayalım.
Tamamdır abi. Ben hazırım.
Altın elma var mı?
Ne kaç tane var sende altın elma?
Bende sıfır tane var. Göstereyim mi?
Tamam. Gel başlayalım.
Bir dakika. Yayın kaç, okun kaç tane?
Ha altmış dört.
Bir dakika. Ne? altmış dört mü?
Evet kanka yerine geç hadi başlayacağız.
Benim on yedi abi ama eşitlik olmuyor.
Gel kanka al al.
altmış dördün yarısı kaç?
Al.
otuz iki.
Al.
otuz iki, on yedi.
Abi yap yap gerek yok hadi be, matematik işlemi mi yapacağız burada hadi.
Bir dakika.
Yerine geç oğlum, karşı karşıya gelelim hadi, bir dakika var.
Bir dakika. Sen neredesin? Başlıyorum. Başla. Altın elma mı yedin?
Onun gibi bir şey. Allah chest açmak kadar kötü bir şey yok. Gel dalaşalım bir direkt. Dalacağım mı?
Aha. Anla. Oğlum benim oyun kasmaya başladı. Hay ya. Hileci.
Amına abi bildiğin altın elma yedin.
Tamam tamam.
Haksızlık yaptın abi ya.
Oha, ne yaptın abi?
Abi altın elma yedin ya. Of.
Oğlum ne yaptın sen? Niye öldün?
Şimşek çaktı ya. Of abi altın elma yemişsin.
Ama abi ok attım sana ya. Ya zaten video dedim. Hadi, e, he ben kazanmışsın, he ben kaz sen kazanmışsın.
Ben kapatıyorum.
Neyse arkadaşlar, e, bir sonraki, bir sonraki bölümde kazanmış, e, bir sonraki bölümde görüşürüz. Like atmayı unutmayın. İyi abone, e, abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Emir'le bizim videomuz. Hadi görüşürüz arkadaşlar.